İyi günler örgü severler. Yeni bir çalışma ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda iki renkli elbise çalışmamızın etek kısmı çalışmasını yapacağız. Daha önceki çalışmada üst roba çalışmasını yapmıştık ve şu kısma kadar gelmiştik. Şimdi robaları birleştirme ve etek çalışmasını yapacağız birlikte. Elbise örgümüzde robalarımızın 3 tanesini de aynı uzunluğa getirdiğimizde artık ilmekleri birleştirme, yani bedeni örme zamanı geldi. Şimdi hepsini tek şişe alarak ve de arka robayı birbirine birleştirerek, çünkü robadan itibaren elbise kapalı olacak, örmeye devam edeceğim. Bundan sonrasını birleştirerek öreceğim için misinalı şiş yardımı alıyorum. Artık ilmeklerimi misinalı bir şişe takıyorum ve ters örgü olarak devam ediyorum. Küçük bir roba beden ayrımı yapacağım. Bunun için haroşa örgüyle bütün sırayı devam ediyorum. Ve kol altına geldiğim zaman ilmeklerin birbirinden ayrılmaması için iki ilmeği birleşme noktasında bir araya alarak sabitleme yapıyorum ve ters örgü olarak devam ediyorum.
İkinci kol altına geldiğimde yine iki ilmeği bir araya alarak sabitleme işlemini yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar ters örgü olarak devam ediyorum. Sıra sonuna geldiğimde pervazdaki 5 tane ilmeğin 2 tanesini örüyorum. Diğer 3 tanesini diğer pervazda birleştirme yapacağım. Bunun için boş olarak şişime takacağım. İlmeklerimi misinalı şişe geçirdim. Ve şimdi robayı birleştirme zamanı. Her iki robada 3 tane ilmeği birbirinin üstüne geçireceğim. Onun için şöyle bir uygulama yapacağım. 3 tane ilmeği her iki pervazda da dışarı alıyorum. İlikli olan kısım üstte kalacak şekilde önce sağdakinden sonra soldakinden bir ilmek şişime takıyorum. Soldakinden ve sağdaki robadan sol ve yine son olarak sağ sol şeklinde ilmeklerimi iç içe geçirdim.
Ve şimdi iki ilmeği bir araya alarak örmeye devam ediyorum. 3 tane ilmek için geçerli bu. 2 ilmek bir araya alıp ters örgü olarak devam ediyorum. 2 ilmek bir araya alıp ters örgü. 2 ilmek bir araya alıp ters örgü. Şu anda pervazımı üst üste bindirmiş oldum. Haroşa örgü yapabilmem için tek yüzde örgü yaptığımdan şu anda düz örgü geçmem gerekiyor bir sıra. Ama evet, düz örgü. Arkada ters görünmesi gerekiyor çünkü haroşada önde ve arkada ters örgü olması gerektiği için bu sırayı düz örgü olarak öreceğim. Düz örgü yapıyorum ve arkada ters örgü olarak karşıma çıkıyor. Bir sıra düz örerek başladığım noktaya geldim ve şimdi ters sıra öreceğim. Bu sıranın da tümünü ters olarak devam ediyorum. Arkada başlangıç noktasına gelene kadar.
Yine başladığım yere geldim. İkinci ters sırayı bitirerek şu anda iki sıra haroşa çalışması yapmış oldum. Bu sırayı da düz olarak örmeye devam edeceğim. Bir sonraki sırada yine ters örgü yaparak 3 sıra haroşaya tamamlayacağım. 4 sıra haroşa örgü yaparak elbisemin roba kısmını tamamladım. Şimdi etek kısmına başlayacağım. Etek kısmı için bu sırada arttırmalar yapacağım ve düz örgü olarak devam edeceğim. Düz örgüyle başlıyorum. Bir ilmeği normal örüyorum. İkinci ilmekte bir artırma yapıyorum ve sıra boyunca bu işleme devam edeceğim. Bir ilmek düz, İkincisinde düz artırma. Elbisemin etek kısmına bir desen koyacağım. İki renkli bir elbise çalışması yaptığım için iki renkli bir desen oluşturacağım. Ve 6-12 aylık bir elbise çalıştığım için de boyunu 40 santimle sabitleyeceğim. İsterseniz 45 santim de yapabilirsiniz ama 40 santim yeterlidir. Elbiselerde ve hırkalarda boy ölçüsü tamamen tercihe bağlı bir durum. Çok uzun giydirmeyi de sevebilirsiniz veya biraz daha kısa olmasını da tercih edebilirsiniz. Görselini kendiniz ayarlayabilirsiniz ama 40-45 santim arası yeterli bir uzunluktur. Sıra boyunca artırmamıza devam ediyoruz düz örgü olarak. Ve ondan sonra düz örgü yapmaya devam edeceğiz. Ne kadar yapacağız düz örgüyü? Omuzdan başlayarak 30 santim, omuzdan ölçerek 30 santim düz örgü yapacağız. Ve ondan sonra desen çalışmasına başlayacağız.
Beden için yeterli uzunluğa ulaştığımda artık ikinci rengimi takacağım şişime. Yalnız renk geçişinde bir desen uygulaması yapacağım. Bunun için birinci sırada 3 tane pembe, bir tane gri şeklinde dizilim yapacağım. Bir gri, 3 pembe. Bu sıra boyunca aynı çalışmayı yapacağım. 3 pembe, bir gri ilmek olacak. Sıra bitene kadar aynı çalışmayla devam edeceğim. İkinci sıraya geçtiğimde gri ipteki ilmek sayılarını arttıracağım. Yani 3 tane gri, bir tane pembe öreceğim. Önceki sırada bir tane grimiz vardı. Bunun her iki yanına birer tane daha ekleyeceğiz. İpimizi sürekli yer değiştiriyoruz. Arkada temiz görüntüyü elde edebilmek için. 2, 3 tane gri çalıştım. Şimdi yine yer değiştirerek pembe örüyorum bir tane. 3 tane gri, bir tane pembe. Yani bu sırada 3 gri bir pembe şeklinde devam edeceğiz. Ama bir tane gri ilmeğin her iki yanına birer tane arttırma yaparak. Üçüncü sırada yine pembe ile gri'nin ilmek sayılarını değiştirerek çalışıyoruz. Bu kez bir önceki sırada 3 tane olan griyi bu sırada 1'e düşürüyoruz ve pembeleri 3 yapıyoruz. Yani bir önceki sırada gri ördüğüm ilmeği bu sırada pembe örüyorum. Ortadaki griyi gri olarak devam ediyorum. Ve gri'nin diğerini de pembe olarak örüyorum. İp değiştirmeyi unutmuyoruz arkada temiz görüntü elde edebilmek için. Kısacası bu sırada 3 tane pembe, bir tane de gri ilmeğimiz olacak. Yine gri olanı pembe örüyorum. 3 pembe ve şimdi yine bir gri, 3 pembe, Bir gri ve yine 3 pembe. Bir sonraki sıraya geçtim. Bu sırada yine ilmeklerimizde 3 gri bir pembe şeklinde dizim yapacağız. Ortadaki pembe ilmeği pembe olarak devam ediyorum. Bir pembe ve 3 tane gri devam edeceğim. Arkada yer değiştirme yaptığım için ağır ilerliyor bu değiştirmeler sırasında. Ama gerçekten güzel sonuç ortaya çıkıyor. Hem ön yüzde bir gerginlik ve kasma yok, hem de arka yüzde temiz bir çalışma söz konusu. Bir pembe, 3 gri biçiminde sıraya devam ediyoruz. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Ve bir sonraki sırada artık örgümüze bütün ilmekler gri olacak şekilde devam ediyoruz.
Artık sonraki sırada bütün ilmeklerimi gri yaparak gri örgü olarak devam ettim. Araya küçük çiçekler ekledim ben. Arada 5 ilmek gri, 1 ilmek pembe şeklinde bir sağa bir sola kaydırarak. Çok basit yapabilirsiniz bunu. O yüzden videoda paylaşmadım. Ve istediğim uzunluğa ulaştığında da 10 sıra pirinç örgüyle örgümü tamamladım. Elbisemiz artık kullanılabilir hale geldi. Bir çiçekle de süsleyerek kullanılabilir hale getirdim. İsterseniz farklı süslemeler yapabilirsiniz tabii ki. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir durum. Düğmeler dikilecek. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.